7. bölümle karşınızdayız.
7. bölümle karşınızdayız arkadaşlar. Yine muhteşem bir bölüm bizi bekliyor.
Ve ben en son buradaydım ve hiç ölmeden devam ediyoruz. Ölmüş müydüm hatırlamıyorum gerçi.
Heh, şimdik. Hala madendesin değil mi? Çıkma.
Ben hala madendeyim ve var, her şey var.
Yemek var mı yeterli?
Sen sadece gel.
Tamamdır, geliyorum.
Evet, Kafkas ölüp duruyor.
Bu sefer bulacağım dur.
Ama sorun yok çünkü bulacağını söylüyor. Benim kehanetim bitmesine tam 54 dakika var.
Evet, az önce mükemmel bir besteyle bitirmiştim. Şimdi daha mükemmel bir beste geliyor.
Karşıdaki penguen <laughs> hareketleri yapıyor.
<laughs> Evet.
Çıldırıyorum ya. Yemin ediyorum çıldırıyorum ya.
Bekir abi, bugün 10 bölüm çekelim.
Odunum yok.
10 bölüm çekelim. Bu kaçıncı bölüm?
Odunun da amına koyayım bir sus.
Bekir abi 10 bölüm, 10 bölüm çekelim.
Senin de ben amına tövbe ya.
10 bölüm çekelim, 10 bölüm yarın çekelim.
Evet. Tamam öyle yaparız.
Nasıl taktik? Bence iyi.
Çünkü geç oldu ya.
Sik gibi taktik amına koyayım.
Oha, burada redstone'lar, medstone'lar, her şey var.
Şimdi buldum ha. Bekir abi buldum, şimdi buldum.
Buldun mu?
Evet, ya burası olduğundan eminim.
Odun varsa odun bul. Ben çünkü eve gideceğim.
Burası değilse bütün dünya benim götümü siksin.
Ve
Videoda dedim bunu.
bunu videoda demem.
Evet, hayırlı olsun. Burası değil.
Ya bulursun ya. Mağarayı bulduysam bulursun.
Tüm dünya gelip götümü sikecek. Tüm dünya gelip götümü.
İyi halt ettin. Ben çok farklı bir yerdeyim arkadaşlar. Yani burası nasıl bir yer bilmiyorum. Yani çok garibime gitti. Ah, ah, granit, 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 granit.
Ciddi olamazsın ya. Ben burayı da temizlerken neler çektim.
Ya Bekir abi belki bulurum lan seni.
Şimdi neden tekrar temizliyorum?
Bul oğlum.
Bir tane madeni buldum.
Bak neredeyim biliyor musun? 745, 11, 1543.
1543.
Aynen biraz aşağı.
Bir dakika, ortadaki ne?
Hangi ortadaki mi?
36 şey.
Ha, 12.
12 mi? Çok alçaktasın lan.
Evet. Bayağı alçaktayım.
Birincisi ne?
745.
3.
1539. Bayağı dedim bir şeyler buldum ama görmüyorum bile yani o derece. Bana odun lazım ya. Odun bana çok lazım. <laughs> Niye öldün oğlum?
La la lay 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 lay.
Bir sürü demir buldum ya. Ben ölmesem iyi olur ha. Ölürsem
Şimdi ne diyeceğim bak izle. Çok götleri kalkmış yine Galatasaray'ın.
yeter daha oğlum. 3 bölümdür beste söylüyorsun, yeter.
Götleri kalkmış yine Galatasaray'ın.
Kulağımı siktin ya.
Hepsinin anasının amına koyayım.
Bak küfürlü konuşmaya başladım resmen sayende.
Hepsinin anasının amına koyayım. Çok götleri kalkmış yine Galatasaray'ın.
Sizin için Caner'den uzaklaşıyorum arkadaşlar.
Çok götleri kalkmış yine Galatasaray'ın.
Çünkü gerçekten o olayı çok abartmaya başladığını düşün.
Hepsinin anasının amına koyayım.
Öldün.
Öldüm lan. Şey.
<laughs>
Samiyen diye bir piç kurmuş bu ibne kulübü. Ananı da sikeyim, bacını da sikeyim, orospu cimbom.
Yeter daha amına koyayım.
Sen misin bize ezeli rakip, ha siktir oradan lan. Ananı da sikeyim, bacını da sikeyim, orospu cimbom.
Aa.
İşte Caner'in mallıkları falan yazacaksın.
Oğlum neresi komik oğlum?
Caner'in mallıkları evet geliyor.
Peki bunu not ediyorum Caner'in mallıkları diye özel bölümde, bir dahaki ikinci sezon özel bölümde göreceksiniz.
Sen misin bize özeli rakip oradan lan.
Bu arada bana odun lazım. Ben bir sürü şeyim var ha.
Bir şey diyeyim mi Bekir abi, çok niye bakıyorsun, çok kolay bir yerdeymiş o amına kodumun madeni.
Ben geri dönüyorum. Ya burada hiç canavar yok.
Bir şey diyeceğim, suyun ortasında niye hac işareti var? Gel gel şuraya bak.
Oyun. Hu hu hu.
Bekir abi bak bak.
Oğlum dur lan, ölüyorum.
Evet arkadaşlar, hac işareti. Bekir abi izledim.
Bir yerden iskelet geldi bir anda. Benim eve dönmem lazım. Of of, ne oluyor?
Bekle geleceğim.
Çıkış neresi? Çıkışı kaybettim.
Siktir et çıkışı mıkışı yukarı doğru yardır amına koyayım.
Eve dönmem.
Arkadaşlar bu sezon çok küfür olacak.
Yanlış yerden gidiyorum. Artık küfürle de sansürlemiyorum arkadaşlar.
Onu şimdiden söyleyeyim.
Yani onu söyleyeyim. Caner o kadar küfürbaz ki artık yani üşeniyorum.
<laughs>
Aynen, hiç gerek yok yani.
Sansürleyemezsin onları.
Hiç uğraşamam. Yazı.
Bir tek sen küfür
Oğlum bana bir görünmez birisi çakıyor.
Görünmez birisi mi çakıyor?
Vallahi hiç kimse yok ama ölüyorum. Ya ben çıkamıyorum buradan.
Sen misin bize
Şurada ışık var. Oraya gitsem ne olur acaba?
oradan lan?
Şuraya gitmek istiyorum lan, merak ettim. Hiçbir şey görmüyorum yani, görebilen varsa helal olsun.
Orası çocuğu zombi. Siktirin gidin ananızı sikerim, orası çocuğu sikerim.
Sen de bir türlü gelemedin. 7 bölüm oldu.
Harbi amına koyayım ya.
Yazık yani.
Sikeceğim ya yapacağın işi ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya.
Hiçbir şey görmüyorum. Görebilen varsa lütfen <laughs> söylesin diyemeyeceğim.
Bir şey diyeceğim, üşündeyim ararsasını, üşündeyim ararsasını, üşündeyim ararsasını.
Canlı yayın bile değil. Arasında ne olacak, ne olacak?
<laughs> Yarra.
Oğlum ben hadi yapabilirim tamam. Ya hadi ya, yeter oğlum, ben buradan niye çıkamadım?
Ya Bekir abi vallahi sikeceğim.
Ben çıkamıyorum, burada sıkıştım.
Ya sokarım ya.
Arkadaşlar ne yapacağımı bilmiyorum.
Dur. Dur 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 dur.
Bu bölüm bu kadar karanlık ki.
Vallahi bulacağım şimdi, bekle.
Ne, beni mi bulacaksın?
Evet, son o 4 haneli şey ne?
Ben beni bulmanı istemiyorum. Ben eve dönmek istiyorum. Nasıl son 4 haneli şey?
He. Bin kaç?
1512.
Bekle. Geliyorum.
Artık demir umurumda değil arkadaşlar. Ben sadece geri dönmek, aynen ölmemek ve geri dönmek istiyorum.
Ölmeme.
Yani çünkü bir sürü eşyam var. Ölürsem çok yazık olur.
Ya benim de vardı, onları alıp ben de çıkacağım oradan. Ama güzel bir maden bulmuştum ha.
Çok iyi bir yer yani. Ama madenle değil de biraz kurt avına çıkalım.
Oranın koordinatını ezberle bu arada oranın.
Çok yakın oğlum herhalde.
Söyleyeyim. Yakında bir türlü bulamadım amına kodumun madenini ya.
Dur şurada redstone buldum.
Sikeceğim.
Bu arada Minecraft'ta bir kural vardır. Asla aşağı kazma diye. Kazma. Asla <laughs> konuş. Asla aşağıya doğru kazma. Çünkü aşağı doğru kazınca bir bokluk çıkıyor.
Ya.
Sonra direkt denizin içine atlayabiliyorsunuz. Ölmedim, ölmeyeceğim, ölmedim, ölmeyeceğim.
Öldüm bile.
Hayır, Slav'ı kapattı bir anda, yoksa ölüyordum. Ben geri döneyim yeter. Ben öleceğim. Onu hissettim. Ben geri döneyim, eve gideyim ama nasıl çıkacağımı bilmiyorum.
<laughs> Evet gençler, Bekir abi hissetti ölecek.
Tamam buldum. Tamam buldum lan. Yukarı çıkacaktım evet, çünkü çok aşağıdayım.
Of, iterlerim gitti. Amına sikeyim.
Ah, Alper. İsmini de söyledim ama.
Lan nereye gel? Bekir abi yarrağı yedik.
Niye? Ne oldu? Sen yedin. Aa buldum. Buldum. Ne yaptın şimdi? Bu balerin gibi dans edip geri...
Garip bir yere geldim Bekir abi şu an.
Kim?
Ben.
Ne oldu? Da garip.
Şu çizgiyi inşallah sen çekmişsindir.
Evet. Köprü mü?
Evet.
Tahtadan mı?
Evet.
Buldum. Ben de geri dönüyorum. Oh be. Buldum yeri. Nasıl buldum bilmiyorum. Köprü bakayım. Evet. Orası benim yerim. Ama sen
Onu ne zaman yaptın? O şey mi lan?
5. bölümü öncesi.
Abi.
Ve ben de geldim arkadaşlar. Evet, eve gidebilirim sonunda. Oh be. Çok zordu lan bu. Yani bir an ben direkt eve gidiyorum ay.
Atladım aşağı ama.
Duydun mu? Öldün ha.
Hı.
Sen niye öldün?
Evet ufak. Çok sıkıldım ya. Bitirsek mi?
Oğlum 2 dakika kaldı.
Bu bölüm son olsun.
Aynen. Zaten geç oldu.
Kaçıncı bölüm bu? 8 mi 7 mi?
8 mi 7 mi? 7 idi galiba.
Yani yarın 17, 13 bölümünü çekmek zorundayız.
Ya çekeriz oğlum. Ben eve gitmem lazım. Aha çıkışı buldum. Koordinatı söyle evin. Çabuk eve gitmem lazım bir dakika.
613 86 1500.
613. Mantar kalmadı. Sana tüm hepsini verdim değil mi? 613 mü direkt?
619 79 1549.
1543 çok iyi. Tamam direkt dümdüz ili burada. Oha. Basitmiş bayağı.
Geldin mi lan?
Direkt dibindeymişiz. Direkt dümdüz gidince dur ben direkt bulup boş yere dolandık.
Ya abi şaka mısın ya? Vallahi çıldırırım ha.
Aha ev burada. İnanmıyorum.
Bir dakika, nerede?
Ev burada.
Nerede? Ne tarafta?
<gasps> Ölüyorum.
Ne tarafta?
Direkt sağında.
Çıldırtma beni, çıldırtma beni, çıldırtma beni.
Direkt şurada. Oğlum ölüyorum. Yardım et, yardım et. Direkt şu evin arkası.
Abi.
Kapının girişinin direkt.
Ya abi taşak mı geçiyorsun?
Çok... <gasps> Creeper hayır. Evin dibindeyim. Evin bana bir şey olmayacak.
Ya abi taşak geçiyor.
Yardım et bana ya.
Şaka yapıyorum malısın.
Oğlum açlıktan ölüyorum. Yardım et. Evin içine girme.
Ya abi sen şaka mısın ya abi? Arkama gitseydim bulacakmışım orayı ya.
Çabuk. Caner yardım et.
Of.
Caner, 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 Caner eşyalarımı koymam lazım.
Oğlum bu ne be?
Ben uyuyorum Caner. Ha yemek yeme. Yemek yemek. Yemek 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 yemek.
Uyuyalım hemen.
Yemek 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 yemem lazım yemek. Hemen uyuyalım Caner. Caner seni gördüğüme <laughs> çok sevindim. Hemen uyuyoruz. Sonra bölümü kapatıyoruz. Hadi son 9 saniye. Oh be vallahi çok.
Evet arkadaşlar.
Evet nerede olduğunu da biliyoruz.
Allah'a emanet olun.
Evet görüşürüz arkadaşlar. Sabah da oldu. Kendinize iyi bakın ve 8.
Aynen.
bölümde değil mi?
Evet.
8. bölümde görüşmek üzere.